Merhabalar değerli Zaman Televizyonu izleyicileri. Gene bir Babacanlar programında birlikteyiz. Yanımda bütün haşmetiyle rakibim Nuri Şahinoğlu bulunuyor.
O kadar haşmetli değil. Merhabalar aziz Zaman Televizyonu seyircileri. Gene arkadaşımla beraberiz. Sözün iyisi size, kötüsü bana diyorum.
Sözün iyisi kötüsü bana dedin de aklıma geldi. Erzurum'da yine Naim Hoca'ya mal ediyorlar. Naim Hoca'ya bir misafir gelmiş. Naim çay içecekler. Erzurum'da çay içilir. Naim Hoca doldurmuş, misafir içmiş. Naim Hoca doldurmuş, misafir. Tam yirmi beş bardak. yirmi altıncıyı dolduracak. Yok kardeş içmiyor. Niye? Tokunur. İçinden diyor, ulan herife bak diyor, yirmi beş tokunmamış, yirmi altı tokunur. En son patlıyor diyor, kardeşim diyor, çay benim, şeker benim. Tokunursa bana tokunur, sana ne tokunur diyor.
Hiçbir şey.
Naim Hoca Allah rahmet etsin. Şimdi tokunacak söz varsa şayet dönsün bize tokunsun. Dediğin gibi lafın kötüsü bize, iyisi dostlara olsun.
Bize iyisi dostlarımıza olsun, memleketimize, milletimize olsun.
İyisi lafın.
Evet.
İnşallah. Şimdi Ramazan tabii biraz da dilimiz damağımıza yapıştı.
Vallahi öyle bir derdim yok. Elhamdülillah.
Senin yok evet ama benim var biraz. Ee, Allah kolay kılsın bundan sonra.
Ramazan'da daha rahat ediyorum.
Ne diyorsun? Evet. Şimdi Ramazan'da ben Fatih Camii'nin yanında oturuyorum.
Evet.
Daha önce de söylemiştim. Teravih namazlarını biz orada kılıyoruz. Orada Enderun usulü
Allah'ım kabul eylesin.
namaz kılınıyor. Biliyor musun Enderun usulü nedir? Detaylarını böyle kısaca bir anlatmak istiyorum hazır dostlarla hemhal olmuşken.
Ne buyur.
Enderun usulü teravihde hem müezzinler, cumhur müezzinliği ki altı, yedi, sekiz kişiden oluşan bir müezzin grubu bu. Hem onlar musikiyi bilirler, makamları bilirler. Hem imam bilir. İşin kötüsü hem de cemaat bilir. Yani ben mesela geçen sene orada bir müezzine Erzurumlu bir dedenin kardeş Acem aşiran makamına geçerken biraz yalpaladınız mı ne diye uyardığına şahit oldum. Şimdi dörder rekattan beş dörtlük oluyor teravih namazı. İlk dört rekatta Neva makamıyla, bu Buhurizade Itri diziliş tertibi Neva makamıyla başlanıyor. İkinci dört rekatta Uşşak, üçüncü dört rekatta Sabah makamı mutlaka. Ama hiç değişmeyen dördüncü dört rekatta evç makamı, böyle canhıraş bir makam.
Sert.
Bayağı böyle bağırarak e, şey yap. Ondan da bir çok zor bir geçiş, Acem Aşiran'a geçiş vardır. Beşinci dört rekatta Acem Aşiran'la bitirilir. Vitir vacipte artık dinginden segaha
Yine.
geçilir. Evet, yani böylesi lezzetli teravih namazının nasıl geçtiğini anlamazsın. Hatta devam etsin istersin. O kadar lezzetli oluyor. Arada tabii çok güzel kasideler okunuyor, ilahiler okunuyor. Dolayısıyla Allah daha nice Ramazanlara hepimizi sağlık, afiyet içinde ulaştırsın. İnşallah daha nice teravihler kılalım diyelim ve bugünkü atışmanın konusu ne olsun?
İnşallah.
Sana sorayım ihtiyar.
Ya iyi dedin Ramazan Ramazan da ben öbür işleri hep karıştırdım. Aklım, fikrim biraz tuhaf. Hele sana bir sorayım.
Ayak açacağım.
Bir ayak açayım. Gönül muhabbeti olsun şöyle de.
Hadi bakalım. Peki.
Son günlerde ben gündemi kaçırdım. Olanlardan, bitenlerden haber ver. Ömrümü hep karanlıkta geçirdim. Artık ışık tutanlardan haber ver.
Işık, ışık çok güzel bir söz. Allah hep önümüze ışık tutsun inşallah diyelim. Ama benim içimde büyüyen bir sıkıntı var. Onu söyleyeyim de hadi atmış olayım. Gariban bir tablacıyla dalaşıp pis pis küfür atanlardan haber ver. Müftü diye ortalıkta dolaşıp vicdanını satanlardan haber ver.
Öyle şeyler de mi oluyor?
Oluyordur demek ki.
Oluyor demek ya. Ben başka bir şey gördüm. Bir yaratık gördüm, iri mi iri. Onu takip eder bir başka biri. Ortadan kayboldu sütçü beygiri. Hamuduyla yutanlardan haber ver. Sen hamudu biliyor musun?
Tabii Hamut, izleyiciler de özellikle gençlere açıklamış olalım. Hamut bu bağışlayın at, beygir, eşek, deve gibi yük çeken hayvanların boynuna takılan tahtadan boynu acımasın diye çekilirken ve deriyle de e, kaplanabiliyor.
Ama deriden de desteği.
Şeyden onu hamuduyla yutmak demek de diyelim ki beygiri hamuduyla yuttu, kendini yuttu doymadı, hamudunu bile yedi.
Kaybetti. Evet.
O kadar hırslı, açgözlü.
Tahtasına varasıya.
Evet, <laughs> tahtasına varasıyız.
Ortadan kayboldu sütçü beygiri. Hamuduyla yutanlardan haber ver.
Aman Allah'ım. Yüzde yirmi yemek bana uymuyor.
Bu miktarla asla karın doymuyor. Ağızdan çıkanı kulak duymuyor. Konuştukça batanlardan haber ver.
Öyle de yapanlar da mı var ya? Ben biraz <laughs> anlıyorum anlıyorum da peki o zaman.
Olma mı?
Bak gündüzün tam kararmış güneşi.
<laughs> Bak gündüzün, tamam.
Bak gündüzün tam kararmış güneşi.
Güzel. <laughs> Güzel.
Tilki aslan ile tutmuş güreşi. Şahinoğlu çok seviyor beleşi. Yiyip içip yatanlardan haber.
Tam senlik bir şey.
Eyvallah.
Beleşten iki üç söv say, paranı al git, ye iç yat.
Tamam. Ya sövmem ya.
Ben de sana demiyorum zaten. Onu yapanlara diyorum.
Evet.
Sen günah keçisisin. Senin üzerinden söylüyorum.
Eyvallah.
Evet. Salim der ki, kasım kasım kasılıp, emanet ettiğim erke asılıp, düşman karşısında kuzu kesilip, gücü dosta yetenlerden haber ver.
Allah öylesinin şerrinden ırak eylesin.
Amin, amin inşallah. Ne diyelim?
Ne dersen de.
Ayak sırası bana geldi.
E ayak sırası sen de.
Gündem aslında sen böyle bir gündem açtın da, gündem Cumhurbaşkanlığı adaylıkları.
Ya ben karıştırdım işte, ne yapayım?
İşte aslında ona girmemiz lazım. Bak, iyi dinle, ben Cumhurbaşkanımın vasıflarının ne olması gerektiğini sana söylemek istiyorum.
Hadi bir gir de ben bir göreyim. İyi söyle bana da, yani benim vasıtamla dostlara duyuruyorsun.
Herkese, bütün herkese.
Eyvallah, eyvallah dost.
Bir aday dilerim elimi açıp, hiç kimseye bir söz vermemiş olsun. Cumhurbaşkanlığı andını içip, başkanlık hayali kurmamış olsun.
Aa, nerede öylesi abi ya, nerede öylesi? Ben de sana göre adam ararım. Melek gibi gönül kırmamış olsun. Masal ülkesinde hayal kurarım, rüyasına cadı girmemiş olsun.
Hmm. Şimdi hayal diyorsun ki senin bu düşüncen hayal, böyle bir şey olmaz diyor ama ama şu da var, ben katılmıyorum.
Bana göre.
Yani biz çaycı alırken bir müesseseye elli tane çaycılığın şartları diye şart koşuyoruz. Koskoca reisi cumhurun olmanın şartları olmayacak mı yani?
Say kardeş şartlarını, hadi bak.
Dinle o zaman bak. Bu evsafı, evsaf özellik demek gençler için, vasıflar.
Vasıflar.
Bu evsafı onda ararım tek tek. İffette abide, hayada örnek. Dizinin altından göbeğine dek kendi gözü bile görmemiş olsun.
Oho, sen Osman Zinnureyn Hazretlerini söylüyorsun ki o, nerede o şey, öyle birisi?
Niye öyledir ya? Cumhurbaşkanı olmak kolay mı?
Bu tarif Hazreti Osman'ın huyu. Bu yüce edepten kim almış payı? Benim bildiklerim hep kabadayı. Aman Allah fırsat vermemiş olsun.
Amin, amin, amin diyorum. Allah fırsat vermemiş olsun. Bir zat ki batmamış çamura ise, hiç tamah etmemiş varlığa süse, değil ki harama şüpheli ise, helale bile el sürmemiş olsun.
Kardeş bu sefer de Hazreti Ömer Efendimiz'i, Ömer İbni Hatta, Hattab Efendimizin vasfını söyledi.
Yani ben öyle insanlar tanıdım çocukluğumda. Mesela vakıf malını yanlışlıkla almış diye hüngür hüngür ağlayan bir babam vardı benim. Sonra iade etti büyük zararla. Helal ama ondan bile şüpheden dolayı imtina ediyorlar, istina ediyorlar. Yani böyle insanlar vardı. Şimdi de var Allah'ın izniyle.
Öyle ya. Ömer'i her kalbe duyuramazsın. Hırslı olanları doyuramazsın. Kediyi ciğerden ayıramazsın. Bir kere tadına varmamış olsun. Bir kere, bir kere.
Bir kere tadına vardı mı diye artık daha gitti diyor. Kedi dedin, aklıma getirdim bak. İnşallah işbaşı yapmaz o kedi. Bunu geçen sefer bir bakan dedi. Durum buysa diğer aday efendi kendini boşuna yormamış olsun. Yazık adama ya. Gene trafoya kedi girecekse şimdiden vazgeçsin seçimden bir.
Ya o kedi öldü.
<laughs> Evet.
Ama çok da haklısın yani. Haksız diyemem.
Çok haklısın da burada eşitlik lazım değil mi?
Adaylar arasında evet, yani şartların eşit olması lazım.
Eşitlik her şeyden fazla gerekli. Karıştı yarışın son anda şekli. Biri çift uçaklı, biri eşekli.
<laughs>
Sakın kimse hesap sormamış olsun.
Kimse hesap sormasa da Allah hesap sorar. Bu işin öbür tarafı var yani.
Ama na ilahi hesap sorulacak da.
Salim der, bu işin büyük vebali. Her iki tarafın ortada hali. Bari dua edin siz de ahali, kader ağlarını örmemiş olsun.
Örüldüyse elbet başa gelecek. Hak'tan gayrı kaybı kim bilecek? Şahinoğlu en sonunda gülecek. Yeter ki vadesi ermemiş olsun.
Yani ölmezsem diyorsun, yüzüm gülecek, istediğim aday seçilecek diyorsun.
Evet.
Allah hayırlar halk etsin. Ülkemiz için, vatanımız, milletimiz için, devletimiz için, bütün dünya için kim hayırlıysa onu getirsin Cenab-ı Allah.
Amin. Devletimiz için.
Bizim muradımız odur.
Amin. Amin.
Evet, usta sözüne geldi sıra. Tapşırdık, bitirdik atışmayı. Şimdi geçenlerde birisi dedi ki ya işte falanca şu, şu kadar diploma almış, filanca daha ilkokul mezunu filan, çok ağrıma gitti benim. İnsanları sadece diplomayla ölçemezsiniz. Vaka sen de doçentsin, diplomaların filan var ama Deryami Baba'nın bir sözü geldi aklıma. Onu dörtlük olarak bugün usta sözü olarak koymak istiyorum. Deryami Baba'yla sen tanışıyorsun.
O iyi ahbabım rahmet.
<laughs> Allah rahmet etsin, ilkokul mezunu bile değil ama muhteşem bir zekaya sahipti ve çok pratikti.
Üç dil biliyor.
Ne diyor? Diyor ki, her sarıya altın diye sarıldım. İnceledim kaplamadan ibaret. Alim diye arkasından yoruldum, varı yoğu diplomadan ibaret.
Diplomadan.
Öyle sadece diplomayla olmuyor bu iş. Öyle değil mi hocam? Sen de diplomalısın.
Öyle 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 tabii. E, ama diyor ki hani Ziya Paşa'nın da var ya Zerdüz
Ha, onu söylemiştik zaten.
söylemişti. Aynı benzeri.
Evet, şimdi gelelim muamma bölümüne.
Evet, geçen haftaki muammanın cevabını da hemen bildiler.
Hemen bilirler. E, ben zor birazcık gençler bilsin diye kolay soruyorum. Sen iyice açıklıyorsun aziz dostum.
Ama yani ben, sen hakikaten mesela bugün çok zor sordun. Ben biraz karine ipucu vermesem bilemezlerdi. Onun için hele bir oku bakalım neymiş.
Muhteremin başında tam on dokuz kişi var. Dört odalı bir evde pişirilen aşı var. Kılı kırka yarıyor, o kadar adaletli. On iki parmaklıdır, bir tane de dişi var.
Yani bununla bulmaları mümkün değil. Eğer ben şu dörtlüyü okumasam. Aynı ayaktan ve kafiye düzenden gidiyorum. Önceden elli idi, sıfır kalktı, beşi var. Herkes şahittir buna. Tarihe denk yaşı var. Sonsuzluk gemisinin sağlam pusulasıdır. Onu çok sevenlerin gözlerinde yaşı var.
Yaşı var.
Bu ikinci kıtayla bulacaklar, seninkiyle değil.
Benimkinden zor bulurlar.
Evet, evet, hoşça kalın değerli Zaman Televizyon izleyicileri.
Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah tekrar buluşacağız.